Merhaba arkadaşlar. on bir Aralık Cumartesi günü gerçekleşecek olan bu tüm gökyüzü açıları ve Ayın İkizler Burcu'ndaki hareketinin burçlar üzerindeki etkilerini her burç için detaylı bir şekilde açıklamaya başlayabiliriz. Jüpiter Plüto yüz otuz beşlik açısı büyüme ve güç arasındaki mücadeleleri ve zorlukları temsil edecektir. Hedeflere ulaşmada ekstra çaba gerekli olacaktır. Güçlü dönüşümler getirebilir ancak direnç veya içsel baskı da hissedilebilir. Merkür-Jüpiter yarı altmışlık açısı ise pozitif iletişim ve bilgi akışını getirecektir. Ancak detayları da gözden kaçırmamanın gerektiğini vurgulayacak. Merkür-Venüs arasındaki kare açı ise ilişkilerde ve finansal konularda gerginlik yaratabilir. Bu yüzden iletişimde yanlış anlaşılmalar yaşanabilir. İletişime dikkatli olmamız gerekecek. Merkür-Satürn üçgen açısında ise iletişim ve planlama açısından güçlü bir destek sağlayacaktır. Uzun vadeli hedefler belirlemek için de mükemmel bir zaman olduğunu söyleyebilir bugün için. Venüs-Satürn yarı altmışlık açısı ise duygusal ilişkilerde ve finansal konularda istikrarı bize sağlayacaktır. Tek şartı ise mantıklı adımlar atmamızın gerekliliği olacak. Dünya ve Merkür arasındaki yarı altmışlık açı ise düşünceler ve planlar arasında uyumlu bir enerji yaratacaktır. Mantıklı kararlar almak için bugün bizlere destekleyici enerjisini sağlayacaktır. Ayın İkizler Burcu'ndaki seyahati ise iletişim, öğrenme ve sosyal bağları ön plana çıkaracaktır. Enerji hızlı bir şekilde bilgi toplama ve paylaşma yönünde akacaktır her burç için. Koç burcu, kariyer hedeflerinizde sabırlı olmanız gerekebilir. Yüksek enerji sizi yoracaktır. Bu yüzden sakin bir planlama önem kazanacak bugün için. Yeni fırsatlarsa kapıda, ancak ayrıntıları inceleyerek hareket etmelisiniz. İş planlarınızı detaylandırabilirsiniz. İkili ilişkilerde ise zorluklar yaşanabilir. Duygularınızı açıkça ifade etmeye çalışın ve ilişkilerde sağlam bir temel oluşturmaya çalışın. Kariyerle ilgili planlarınızdaysa net adımlar atabilirsiniz. Hareketli bir gün sizi bekliyor olacak. İletişimde hızlı olun. Boğa burcu, finansal meselelerde dikkatli olmanız gereken bir gün olacaktır sizlere. Büyük kararlar için acele etmemelisiniz. Maddi kazançlarla ilgili ayrıca önemli fırsatlar da doğabilir. Bunları iyi değerlendirmeli. Maddi konulardaki bu dikkatinizi sağlam ve mantıklı karar alma mekanizmanızla birleştirmeli ve dengeyi koruyabilmelisiniz. Ayrıca maddi konulardaki alacağınız kararlar uzun vadeli elinizi güçlendirebilir.
İkizler Burcu. Yeni projelerde güçlü bir dönüşüm enerjisi hissedebilirsiniz bugün itibariyle. İçsel güçlerinizi kullanarak yaratıcı çözümler bulabilirsiniz. Ayrıca eğitim, iletişim konularında yeni bir bakış açısı kazanılabilir. Eğitim ve iş projelerinizde ise başarı sağlayabilirsiniz. Ayrıca iş çevrenizden destek görebilirsiniz. Sosyal çevrenizde ve ilişkinizde ise gerginlikler oluşabilir. Bu yüzden sakin kalmaya çalışın. İletişimde güçlü olan bugün sosyal bağlarınızı güçlendirebilir. Enerjik ve sosyal bir gün yaratacak olan bu enerjilerle ise yeni fikirleri ortaya çıkarabilirsiniz. Yengeç Burcu. Duygusal ve ailevi konular ön planda olacaktır bugün. Duygusal yüklerinizi dengelemek de önemli olacak. Ayrıca aile içindeki sorunları çözmek için de açık bir iletişim kurmanız gerekebilir. Çünkü iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Yine aile ve evle ilgili konularda pratik bir yaklaşım sergilemeniz istikrar yakalamanıza da sebep olacaktır. Ayrıca aile içindeki kararlarınızı destekleyen bir enerji hissedebilirsiniz. Bu enerjiyi daha da aktif hale getirebilmek için iletişim kurmalısınız. Aslan Burcu, İlişkilerde kontrol mücadelesi yaşanabilir, dengede kalmaya çalışın. İş ve kariyerle ilgili anlaşmalarsa bugün itibariyle gündeme gelmeye başlayacak. Net olun. İş ve kariyerle ilgili yeni iletişim kanallarına ise açık olun. İş görüşmelerinde başarı sağlayabileceğiniz bir gün olacaktır bugün. Kariyerinizde yeni fırsatlarla karşılaşabilirsiniz. Sadece iş arkadaşlarınızla çatışma yaşamamak için çaba göstermeniz gerekecek. Ayrıca aşk hayatınızda ise bugün olumlu gelişmeler yaşanabilir. Başak Burcu, İş hayatınızda dönüşüm kapıda olacak. Ancak hızlı hareket etmek yerine detayları değerlendirmelisiniz. Ayrıca yeni bilgiler öğrenmek için de harika bir zaman olacaktır bugün sizlere. Eğitim ve iş fırsatlarına bu sebeple açık olun. Bir diğer taraftan planlarınızda da değişiklik yapmanız gerekebilir. Detaylı planlar yaparak büyük adımlar atabilirsiniz. Bu açıdan da iletişime dikkatli olun. İş hayatında denge ve uyum sağlanmaya başlanacak. Detaylı çalışmalarınız ödüllendirilecek. Ayrıca eğitim veya iş seyahatleri de gündeminize gelebilir. Terazi Burcu, sosyal çevrenizde bir denge kurmanız gerekebilir bugün. Yeni sorumluluklar üzerinizde baskı yaratabilir. Bu yüzden fikirlerinizi net bir şekilde ifade etmeli ve sosyal çevrenizdeki hareketliliğe ayak uydurmaya çalışmalısınız. Aşk hayatınızda ise gerginlikler olabilir. Bu duygusal dengenizi korumanızın gerekliliğinin işareti olacaktır bugün itibariyle. Maddi konularda ise olumlu gelişmeler yaşanabilir, doğru adımlar atabilirsiniz. Sadece gelecekle ilgili maddi planlarınızı gözden geçirmeniz iyi olabilir.
Akrep Burcu, güçlü dönüşüm enerjisiyle yaratıcı projeler başlatabilirsiniz. Ancak duygusal olarak sakin kalmaya çalışmalısınız. Duygusal konularda içgüdülerinizi dinlemelisiniz. Netlik önemli olacaktır bugün. Duygusal anlamda daha sağlam kararlar alabilirsiniz ve ilişkinizde daha sorumlu davranabilirsiniz. Bu manada kendinizi ne kadar rahat ifade edebilirseniz o kadar beklenilen karşılıkları görebileceksiniz. Maddi konulardaysa temkinli olun. İletişimde daha açık olun maddi anlamda. Yay burcu, eğitim ve seyahatle ilgili konular fırsat olarak ön plana çıkabilir. Engeller motivasyonunuzu zorlayabilir ama yeni bir macerada mümkün kılacaktır bu engeller. Seyahat ve eğitimle ilgili projelerde de başarı sağlayabilirsiniz. Eğitim ve iletişim alanındaysa hızlı gelişmeler yaşanabilir. Arkadaşlarınızla veya partnerinizle küçük tartışmalara dikkatli olun bugün. Oğlak Burcu, finansal güç mücadelesi yaşanabilecek bir gündür sizler için bugün. Uzun vadeli hedeflerinizi gözden geçirmenizde fayda olacak. Yine finansal konularda detaylara dikkat etmeniz gereken bir dönem başlıyor bugün itibariyle. İş ve kariyerle ilgili yanlış anlamalar oluşabilir. Ama buna rağmen uzun vadeli çabalarınızın karşılığında bir başarı elde edebilirsiniz. Finansal konularda ise sağlam kararlar alabilirsiniz. İş hayatınızda önünüze çıkacak olan fırsatlar maddi konularla ilgili yeni fikirler edinmenize sebep olabilir. Kova burcu, yeni bir sosyal grup veya işbirliği fırsatı çıkabilir önünüze. Dengeyi koruyun. Ayrıca sosyal çevrenizden alacağınız destekle yeni fırsatlar yaratabilirsiniz. Eğitim veya seyahat planlarınızda ise değişiklikler yaşanabilir. İletişimde net ve kararlı olmalısınız. Sosyal çevrenizde fikirlerinizi paylaşarak destek almalı, sosyal gruplarla güçlü iletişimler kurmalısınız. Bunlar sizin önümüzdeki dönemde çok işinize yarayacak. Balık burcu, İş ve kariyerle ilgili dönüşüm enerjisi sizi zorlasa da uzun vadede başarı getirebilir. Kariyer planlarınızı gözden geçirmek için harika bir gün olacak bugün. Çünkü yeni kariyer fırsatları ön plandadır. İletişimde becerinizi iyi kullanın. İş ve kariyerle ilgili olumlu adımlar atabileceğiniz bir dönem size önünüzde açılmakta bugün itibariyle. Çünkü hedeflerinize ulaşmak için doğru bir zamandasınız. Duygusal anlamdaysa bugün hassasiyetiniz artabilir. Sakinliğinizi korumanız faydalı olacaktır. Bu gökyüzü hareketleriyle beraber her burç için önemli bir gün bugün başlayacak. O yüzden iletişimde sakin ve net kalmayı unutmamak önemli olacaktır. Buraya kadar izlediğiniz, dinlediğiniz, yorum yapıp beğenilerinizle geri dönüş yaptığınız için teşekkür ederim. Herkese çok iyi bir gün olsun diliyorum. Hoşça kalın.